İyi.
on bir yıl sonra yeniden Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'e yükselen Kocaelispor'u binlerce taraftar meşalelerle karşıladı. Ancak büyük sevinç yaşanan kutlamalarda bir felaketin de eşiğinden dönüldü. İzmit'te üstü açık otobüsten taraftarı selamlayan Kocaelisporlu futbolculardan Bahrican Avcı takım otobüsünden düştü. Olay otobüs üst geçidin altından geçerken meydana geldi. O anlar cep telefonu görüntüsüne de yansıdı. Araç hemen durduruldu. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından oyuncu tedavi altına alındı. Korkutan kazayla ilgili Kocaeli Spor Kulübü'nden açıklama geldi. Açıklamada kontrol amaçlı hastaneye kaldırılan Bahrican Avcı'nın sağlık durumunun gayet iyi olduğu ifade edildi. Ucuz atlatılan kazanın ardından İzmit Milli İrade Meydanı'na giden takımı taraftarlar meşalelerle karşıladı.